Hello.
George's Travel.
Flowers.
Me.
Sude.
Me.
Ahsen.
Mi.
Azra.
Buradan sonrasına devam edemeyeceğiz. Arkadaşlar vlog çektiğimizi söylemiştik. Ve ona eklemek olarak kutudan ne çıkacak oyununu oynayacağımızı söylemiştik. Hazırsanız başlayalım.
İyi seyirler.
Ben başlıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Ahsen.
Acılı cips.
Acılı cips.
Şu arkadaşlar. Hepsini yeme bize de kalsın.
Aynen. Bir iki tane yeriz bir iki tane.
Acılı değil aslında.
Aynen.
Bence yani.
Şuraya koysana onu.
Nasıl kokuyor?
Şunu açmadık biliyorsunuz değil mi? Çok yiyesim geldi.
Kötü kokuyor.
Sıra sen çek şimdi. Görmüş değil mi?
Bakın.
Çay içebilirsiniz değil mi? İçebilirim.
Olur mu ha?
Sus. Çay içebiliyorsun değil mi?
Hı hı.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Bu çıktı.
Cake Star. Ay çok güzel bu. Ben bunu buna gelsin istedim.
Yalnız bu erimiş. Kötü ya.
Birazcık bize de bırak.
Bunun tadı çok kötü.
Birazcık bize de bırak.
Aynen.
Tamam canım, hepsini yemeyeceğim. Ortadan ikiye bölüp yiyeceğim. Şu anda ben iyi gidiyorum.
Ne?
Ben de bakacağım tadına.
Güzel ama.
Ne? Bir tane mısır çıktı. Mısır çıktı.
Açar mısın?
Ben ceviz olanı çok sevdim.
Böyle.
Sen açtım.
Ben önceden deneyimliyim. İki kere açtım.
Ama
Ben bunu sevdim. Gider yani. Bu da gider.
ben hiç yemedim.
Aha yesene.
Böyle mısır.
Ver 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 ver.
Of ya, onun tadını merak ediyordum ben.
Ben de merak ediyorum.
Ben de deneyeceğim.
Şu an
Ay, <laughs> hepsi bizim iyi resmen.
Aynen.
Şu hariç.
Ben eksik kalır mıyım?
Tuzsuz.
Bence güzel.
Bence gitmez bu tuz. Tuzsuz çünkü.
Sıra bende. Kapi meyve suyu. Yehu.
Ya, bir de bırak.
Birazcık bize de bırak. <laughs>
Kapi meyve suyu.
Bak benim için kötü olanları söyleyeyim mi? Bu.
Aynen, biz onu nasıl açacağız?
Bu.
Kırarız.
Bir de şu. İtalyan salatası. Gerisi benim için güzel. Ha. Mısır da çok hoşuma gitmedi.
Mısır'ı ben çok beğendim.
Bu ne? Bu benim çok hoşuma gitmez.
İsteyen?
Bu da ranch sos.
Ben.
Ama bayılıyorum ben buna.
Evet, sıra Sude'de.
Sıra bende.
Hadi bakalım.
Ne içmedin sen bunu?
Ben o mısırdan bir daha istiyorum.
İçerim.
<laughs> İtalyan salatası geldi.
Of ya.
En istemediği şeydi Sude'nin.
İtalyan.
Of ben mısırdan. Bu ne ya?
Çok güzel tadı bak.
Ben daha önce yedim. İğrenç tadı.
Ben de bakacağım tadına.
Hayır, ben de çok güzel.
Dur bir ben yesem önce.
Bunu biz geri poşete koymak için nasıl kapatacağız?
Şu kadar yeter mi?
Hı hı.
Bakayım.
Hiç sevmedim tadını. Hiç. Hiç güzel değil.
Ben de bakacağım.
Hasan sen bunu sevdiğine emin misin?
Evet, çok güzel.
Bu kız midesi.
Hayır, süper.
Karamia inşallah bana gelir. Sıra sıra bende.
Hı hı.
Turşusu da bezelyesi de gelmedi. Allah'tan.
Karamia erimiş gitmiş vallahi.
Ne halde kesin. Evet demiştim çünkü L'yi gördüm.
Ya. Ben de şey yapayım. Ya da dur az daha çeksin.
Allah bize de bırak.
Tamam.
Aynen. Zaten hepsini yiyecek değil ya.
Bir tane alacağım zaten. Bir tanesini alacağım zaten.
Ya bundan bırakmamışsınız.
<laughs> Ben yedim. Zaten en azını ben yedim ondan.
En fazlasını ben yedim çünkü bana çıkmıştı.
Evet.
Hı.
Halley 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 ley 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 ley.
İnşallah bu bana çıkar ama bunu yalnız yemek istemiyorum.
Bakayım.
Hadi.
Haley zaten hepiniz tadını biliyorsunuzdur. Bilmeyen yoktur herhalde.
Hadi sen de.
Sen çekeceğim, merak ettim tadını.
Merak mı ettin?
Bundan hatırlamaya çalıştım.
Ben Halle'yi çok sevmiyorum.
Bu arada arkadaşlar
Ben neyi seviyorum acaba?
Allah'ım ne olur.
annemin eski çalıştığı yerdeyiz. Çok güzel bir yer burada, güler yer.
Gazoz.
Evet, yaşasın, kurtuldum.
Evet, şimdi gazozu açmak için çabalarımız. Şeyi tutsanıza kamerayı. Tut bana getir. Şurayı tut.
Evet. Aha açılıyor. Üstümüze çıkacak. Al sen ya. Kaşığımız var bu arada burada. Bakın şöyle. Bana da ver lan.
Bu burada dayanmıyor. Neyse ben bunu akşama bırakayım, içerim ben bunu.
Ya hayır, yok öyle bir şey.
İçeceğim, yemin ederim içeceğim.
Ne? Ha.
Kim bitirdi bu ya?
Açılmıyor. Yok.
Hı, açacağım dedim eve gidince. Ben size gösteririm açtığımı.
Ben
Tamam, sıra bende.
korktuk hepimiz birden.
<laughs>
Hadi. <laughs> Haley.
Ya karamıyor çıktı.
Ya.
Ben bunun hepsini yerim.
Vermiyorsun.
Bir ürün fazladan.
Kaşığımı aldın.
Bir ürün fazladan. Değil.
Benimki nerede?
O da.
Pardon.
Bana hep çikolata çıktı.
Aa, tamam, son ellerdeyiz. Bir kötü, iki kötümüz bir iyimiz var. Acaba iyi kime çıkacak? Sıra bu sende. Yo bende.
Hı hı.
<gasps> Ben de istiyorum.
Ben de.
Param yok.
Oha Azra.
<laughs> Şu kadar alacağım.
Ya Azra.
Bundan fazla aldı kız be.
Aa, tamam bu kadar aldım.
Tamam.
Ha, elindekini de o sandım.
Ben diyorum.
Ben neden mi?
Çekiyorum.
Ben de.
Sen çektin ya, karamıyor çıktı.
Ben çıktı o.
Aa, Sude'ye çıktı. Aa, kremi niçin attınız?
Şu anda bir dakika dur, bir dakika dur, bir kalanları söyleyeyim. Aç bitir.
4 tane var burada.
Petito zaten.
Patos.
Ne?
Patos. Bir de ranch sos.
Bir de ranch sos. Ranch sos tek başına iğrenç bence.
En son kalanını hep beraber yiyeceğiz.
Aynen. Onu gösteririz belki size. Belki de vlog koyarız.
İnşallah aç bir şey çünkü ben ısırıyorum da. Çıkıyorum. Hadi.
Bu ne ya? Ziyafet çektik.
<laughs>
Bilmiyorum.
Ama şunun tadı gerçekten çok iğrenç.
Ben çok beğendim. Deneyin.
Denemeyin.
Deneyin deneyin.
Nacho peynirli.
Ya hayır.
Bu benim hayatım.
Hayır. 3 tane kötü. İkisi kötü, bir tane iyi var.
Oo, kıvrık kıvrık.
Biz de istiyoruz.
Ah, şiştim. <laughs>
Cidden.
Bunları eve bırakalım. Evde beraber aşağıda yiyelim.
Ama
Ama cipsleri bırakmayalım, babam görmesin.
Ya yiyoruz işte. Hı.
Hı?
Su. Bunu yok. Ha, o benim.
Hı, benim.
Ama bana çıktım. Abla.
Allah'ım. Ay ya.
Su içeceğim.
Petito yiyecek.
Hı.
Bundan vermem ama size. Küçücük bir şey zaten.
Evet.
Küçücük yani.
Arkadaşlar sadece kötüler kaldı.
Ranch sos artı aç bitir. Ama ben şimdi yemeyeceğim bunu.
Güzel.
Çok midem doldu. Hangisi benim?
Hayır yiyeceksin.
Hangisi benim?
Göreceksin ya.
Bu benim. Hayır Azra, asla yiyeceksin.
Tamam yiyeceğim.
Şimdi.
Ona bakın, onun üstüne çikolata yemek iğrenç bir şeydi benim için. Hop. Hindi salam. Hindi salamı. Bir de başka bir şey daha vardı bunun ama o gerçekten iğrenç kokuyordu.
İşte. Bir paket de aç.
Küçücük ısırsam olur mu?
Hayır yiyeceksin hepsini.
Bir paket bir onu da vereyim. Yok. Aç bir sen de ver.
Hı? Yesene.
Tamam yiyorum yavaş yavaş.
Sıra bende. Ben diyeyim, bana renk çıktı.
Evet, renk çıktı.
<laughs> Evet, Sude'yi çok bir şeyle bir izliyoruz. En kötüsü bence buydu.
Suyunu al.
Ya dur dur bir dakika.
Bu senin değil. Bu senin.
Bu benim. Dur bir dur.
<laughs> Krema ver biraz daha.
Hı. Şöyle arkadaşlar.
Bakayım ha.
<laughs> Ya ama ya bu mayonez var bunun içinde. Mayonez tek başına kötü.
Ve kaşıkla.
Yeter mi bu? Hatta bu bile fazla.
Yeter yeter.
Ah yeter mi? <laughs> Tamam aldım tamam. Ah.
Tamam ye. Ah.
Iıı, iğrenç.
Ben denemek bile istemiyorum. Kremi al.
Bu bak patates kızartmasıyla iyi oluyor. McDonald's'taki patates kızartmasıyla çok iyi gidiyor.
Evet, sırada Azra var.
Ay bir tane kaldı zaten.
Tamam.
O da aç bir. Ah.
Ha?
Bir
Çok fazla
Bir tane
tane kaldı.
kalır.
kalmadı ki. İki tane kalması lazım.
Hayır bir tane kaldı. O da bitti.
Ya çok sinir'e geldim.
Yok işte.
Açamadım.
Ayaklarım ağrıdı.
Benim de.
Açamadım.
Onu sana ver sen açar.
Bitti mi şu?
Ama biz de yiyeceğiz.
Tamam yiyin.
Ben sürekli tıkınıyorum yalnız.
Ben de. Evet arkadaşlar, biz şimdi bu açalım sonra.
Arkasında kaşık varmış. Ben kaşık sandım onu.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik.
Bir dakika tıkınıyorum ya ben. <laughs> Allah Allah hemen bitiriyor videoyu.
Ya açamadım videoyu, o yüzden kapatacağım Sude'cim.
Ben sorma.
5 dakikaya geçtiyse.
Ama kapanış yapalım Sude.
Tamam işte tamam işte.
Biz videonun burada sonuna geldik.
Biz çekerken çok eğlendik ve doyduk.
Umarım <laughs> siz de eğlenmişsinizdir.
Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna.
Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna tıklamayı.
Ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Doymaktan konuşamadık be. <laughs> Şunu bir aç.
Açayım. Bay bay.
O benim.